Mavi Gezegenin Kalbi, Lino'nun Yolculuğu. Hedef yaş grubu, beş ila on yaş. Öğretilen temalar, doğa bilgisi, su döngüsü, empati, sorumluluk bilgi, masalda geçen bilgiler NASA ve yerbilim kaynaklarına dayalıdır.
Öyleyse haydi, masal başlıyor. Bir zamanlar Lino adında çok meraklı bir çocuk yaşardı. Lino'nun en büyük hayali dünyanın kalbini bulmaktı. Bir gün dedesi ona şöyle dedi. Eğer gerçekten dünyanın kalbini bulmak istiyorsan önce onun nasıl attığını anlamalısın Lino. Lino gece yatağa yattığında birden odasında bir ışık huzmesi belirdi. İçinden konuşan bir ses yükseldi. Ben Aqua, mavi gezegenin ruhuyum. Gel, seni kalbimize götüreyim. Lino bir anda kendini bulutların üstünde buldu. Lino ilk olarak dev bir gölün üstüne indi. Su damlaları dans ediyor, göğe doğru yükseliyordu. Aqua fısıldadı. Lino, işte buharlaşma. Güneş ısı verir, su buhar olur. Bu döngünün ilk adımıdır. Buradaki gerçek bilgi, büyük okyanuslardan buharlaşan su miktarı yılda dört yüz doksan beş bin kilometre küptür. Bu, iki trilyon olimpik havuzu doldurabilir. Bulut şehri. Gökyüzünde minik su buharları el ele tutuşup bulutları oluşturuyordu. Bulutlar aslında milyonlarca ufacık su damlasından oluşur, dedi Aqua. Ama bazen insanlar bunu unutur ve gökyüzünü sadece süs sanır. Lino bir anda soğuk bir hava hissetti. Bulutlar sıklaştı, ağırlaştı ve yağmur başladı. Bu doğanın ağlaması değil Lino, dedi Aqua. Bu dünyaya hayat veren bir dönüşüm. Buradaki gerçek bilgi, yağmur damlaları yere düşerken armut şeklinde değildir. Küçük mantar şapkaları gibi görünürler. Bu çocukların kitaplarda gördüğünden farklıdır. Yer altındaki gizli nehir. Lino yeryüzüne indiğinde Aqua onu toprağın altına götürdü. Orada sessizce akan bir yeraltı nehri vardı. İnsanların içme suyu genellikle bu katmandan gelir. Toprak filtre olur ama kirletirsen su da kirlenir. Buradaki gerçek bilgi, dünyadaki içme suyunun yüzde doksan sekizi yeraltı suyu kaynaklıdır. Ancak bu kaynaklar beş yüz yılda ancak yeniden dolar.
Son durak, dünyanın kalbi. Lino sonunda kocaman bir ağacın köklerine ulaştı. O ağaç tüm döngüyü başlatan ve bitiren bir yaşam çemberiydi. Aqua dedi ki, İşte dünyanın kalbi bu, döngü. Her su damlası, her yaprak, her çocuk, hepsi bir zincirin parçası. Ama sorumluluğun başlangıcı. Sabah olduğunda Lino uyandı. Gözleri parlıyordu. Annesine koştu. Anne, musluğu kapattım. Çünkü dünyanın kalbini korumam gerekiyor. Sevgili ebeveynler, bu masal çocuklara su döngüsünü ve çevre duyarlılığını bilimsel gerçeklerle öğretirken empati, sorumluluk ve doğa sevgisi gibi değerleri pekiştirir. Bonus gerçek. Bebekler doğduğunda vücutlarının yüzde yetmiş sekizi sudur. Bu oran yaş ilerledikçe azalır. Bu yüzden su sadece doğanın değil, insanın da kalbidir. Bu ve benzeri faydalı içerikli masallar için kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.